Kardeşlerim YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Allah Allah. İyi günler. Duygu Hanım. Akif.
Vallahi hiç kusura bakma. İnan ki aklıma başka bir yol gelmedi.
Çok kötü bir yol bulmuşsun Akif. Çekil önümden.
Ya bir dakika, bir, bir sakin olur musun lütfen?
Hayır olamam. Çekilir misin?
Yalvarıyorum, bir beş dakika dinle beni ne olur ya.
Akif. Çek ellerini üstümden, bas bas bağırın beni burada zorla tutuyorlar diye bütün apartmana rezil olursun.
Ya Allah aşkına bir dur, bir sakin ol. Ya ne yapacağım sanki ben sana? Kötü bir şey yapacak halim yok ya. Dinle, ondan sonra ne yapmak istiyorsan onu yap. Beş dakika ya.
Peki. Beş dakikam var. Otuz saniye fazla katlanamam sana. Sadece beş dakika.
Beş dakika buyurun lütfen. Lütfen. Oturmaz mısın? Ah, Suzan, bir önceki karşılaşmamızda beni konuşturmadın. Ee, ama sana söylemek istediğim bir şeyler var. Ben senin içinde olduğun bu durum sebebiyle kendimi çok suçlu hissediyorum.
Aa. Ne oldu Akif? Ha? Doktorun son günlerin olduğunu söyledi de. Sen de gider ayak vicdan temizliği mi yapmaya başladın?
Yok. Yani doktorum öyle bir şey söylemedi. Ama ben senin yaşadığın zorlukların farkındayım. Asgari ücretle çalıştığını biliyorum. Bir gecekonduda yaşadığını biliyorum. Bankada hiç paran olmadığını biliyorum. Suzan, o yüzden ben bu evi sana aldım. Dayattım, döşettim. Artık burada yaşamanı istiyorum.
Ne?
Zeynel sen benim tarif ettiğim adresi anladın değil mi? Doğru yere götürüyorsun beni.
Anladım ablam. Çok yakınız zaten, biliyorum ben orayı. Bugün Akif abimin arabasıyla aynı sokaktan geçtim, oradan biliyorum.
Niye? İnşaata falan mı gitti Akif? Ne varmış orada?
Yani bana inşaat minşaat demedi ama emlakçı mı ne bir adamla konuşuyordu telefonda. Galiba Akif abim yeni almış o daireyi. Bana öyle geldi vallahi. E şimdi yani adamın parası var ki alıyor ablam. Yani sonuçta o yatırım yapmasın da ben mi yapayım yani?
Doğru diyorsun, doğru diyorsun Zeynel. Sen beni oraya götürür müsün Zeynel'cim? Ee, nerede bu daire? Bak merak ettim şimdi Akif nasıl yatırımlar yapıyor. Gidip bir görelim.
Ya ablam yani şimdi abim kızmasın. Sonuçta belki de sana söylemeyecekti. Ben bozmuş olmayayım.
Yok canım yani niye bozasın Zeynel'cim? Hani diyorum gelmişken merak ettim bir gidip görelim. Hangi sokakta bu daire?
Şey, seni götüreceğim sokağın karşısındaki.
Ha iyi iyi Zeynel'cim. Sen beni önce oraya götür. Önce bir oraya bakalım.
Ya anlamıyorum ki yani bu kadar çok sinirlenecek ne var Suzan ya?
Ay delirteceksin sen beni ya sonunda.
Ya, ya ben sana bir şey demedim ki Allah'ını seversen. Sana ev aldım dedim, bu ev senin dedim, burada otur dedim. Ne dedim, birlikte oturalım mı dedim. İstersen beni bir daha görme, bu kadar.
Allah, sen bana sabır ver ya. Ne olur sabır ver.
Suzan, sakin ol. Bizim bir mazimiz var. Ya bak bunu anlayabiliyorum. Sen bana aşık oldun. Yani cazibeme dayanamadın bir dönem. Ama her şeyin bir sonu var. Bitti, yapamadık, beceremedik. Ama ben kötü biri değilim. Ben arkamda dağılmış bir kadın bırakmak istemiyorum.
Dağılmış mı? Akif senin dediğini kulağın duyuyor mu? Gördüğün gibi gayet de sapasağlamım ben. Ama neyse ben tamam size verilen süremizin sonuna geldik. Ben gidiyorum. Yeter.
Ama Suzan bir dakika ya. Habire gidiyorum. Bu nedir anca tıt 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 tıt.
Abi biz Nebahat Hanım'la o eve geliyoruz.
Ne? Suzan dur, ne olur dur. Nebahat geldi.
Şu haline bak Akif. Acınacak durumdasın.
Suzan ne olur çıkma. Çıkarsan karşılaşırsınız, ne olur yapma.
Bana ne? Benim korkacak bir şeyim yok ki. Sen düşün ne olacağını.
Suzan bak Nebahat'ı tanıyorsun. Seni görürse ortalığı birbirine katar, yaygarayı koparır. Ne olur bak bizi birlikte sanır. Nasıl ispat edeceğiz olmadığımızı, ne olur yapma. Suzan.
Ah Zeynel, ee, ben de sana Nebahat Hanım'ın sevdiğim... Aa Nebahat, ne işin var senin burada?
Yeni ev almışsın Akif. Tebrik etmeye geldim.
Zeynel yine ağzında bakla ıslanmadı değil mi ya? Geç hayatım, geç canım. <laughs> Hayatım ayakta kaldın. Otursana. Ya bu Zeynel'in de yaptığı. Ne güzel sürpriz yapacaktım. Bir çuval inciri berbat etti herif. Tabii sen şimdi e, beni burada bir kadınla yakalayacağını düşündün. Öyle değil mi? Öyle düşündün.
Vallahi düşünmedim desem yalan olur Akif. Ama artık şaşırır mıydım, üzülür müydüm orasını hiç bilmiyorum.
Bak Nebahat, ben dün söylediklerini çok düşündüm. Hani dedin ya, senden ayrılırsam gidecek bir yerim yok diye. Çok haklıydın. Yani ben çok kızdım kendime. Dedim ki Akif sen bu kadar kötü kalpli bir adam olamazsın. Sen bu kadar düşüncesiz bir adam olamazsın. O yüzden de bu evi sana aldım. Artık gidecek bir yerim var.
Bana mı aldın?
Sana aldım.
İğrençsin Akif. Biri mi geldi?
Canım ah, kim gelecek Allah'ını seviyorsan. E, kapı aralıktı, içerideki cam da açıksa demek Kur'an der cereyan yaptı, e, kapandı kapı.
Vallahi Akif, ne yalan söyleyeyim senden her şeyi beklerim ama böyle bir şey hiç beklemiyordum.
E, ama ne başım, sarı fırtınam. Ben hep beklemediğin yerden girmedim mi kalbine? Bak ne başım, benimle kalacaksan bana aşık olduğun için yanımda kal. Ama eğer bir gün gidecek olursan da önce çek beni vur, ondan sonra git. Çünkü bu Akif sensiz yapamaz. Bir dakika ya. Şş, sen güldün mü? Gel şöyle bir gezdireyim gel. Evet, çok güzel gel.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.